Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Kül Göleti'ndeyiz. Kül Göleti Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Kapubağ Mahallesi'ndedir. Diğer adıyla Mavi Göl olarak bilinen eşsiz doğal güzelliklere sahip göl, göz alıcı turkuaz bir renge sahiptir. Yatağan'ın gizli cenneti olan Kül Gölü, Yatağan'ın doğal güzellikleri arasında yer almaktadır. Kül Gölü oluşumuyla da dikkat çekmektedir. Yatağan'da yıllardır aktif olarak çalışan termik santral tarafından elektrik üretmek amacıyla kullanılan kömürlerin atıklarının kül halinde bu bölgeye dökülmesi ve yağmur sularıyla birleşmesiyle oluşmuştur. İçerisinde yer alan tehlikeli atıklardan dolayı göl tel çitlerle çevrilmiştir ve burada yüzmek kesinlikle yasaktır. Buraya gelirsiniz, doğa yürüyüşü yapabilirsiniz, fotoğraf çekebilirsiniz ve piknik de yapabilirsiniz. Ama sakın çöplerinizi yerlere atmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, hoşça kalın.